Aslan. Aslan.
Neydi?
Aslan.
Aslan amca bize bir şey yapmaz ki.
Nasıl yapmaz? Allah canım alsın, bağırsaklarımızı, işkembemizi dışarı çıkartır. Postumuzu da ağacın tepesinde kurumaya bırakır.
Nerede?
Neydi?
Kokalım.
Nasıl bir kokusu var?
Tursuk pursuk kokar.
Biz bilmiyoruz.
Durun. Durun. Da, daha. Daha.
Ay!
Da. Burada. Gözleri, kulağı, kulağını gördüm. Kulak.
Anne bu yiyor.
Geliyor.
Durmuyor.
Geliyor. Dur. O zaten hep yer. Dur.
Ay! Ay! Ay!
Dur.
Ay!
Şşt, şşt, dur. Sen, sen buradan, buradan koş. Üç metre zıplayın. Sen beş metre zıpla. Ben on metre zıplayacağım.
Ay!
Geliyor.
Geliyor mu?
Yok. Yok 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 yok. Değil galiba. Zebralar da geziyor burada. Filler, filler odun eziyor herhalde. Ya da ağaç deviriyor.
Aha! Geliyor! Geliyor!
Çabuk, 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 çabuk.
Geliyor! Ay! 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 Ay!